2020 yılında depremle sarsılan Elazığ, asrın felaketinin ardından komşu illerdeki afetzedelere kucak açtı. Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından Vali Ömer Toraman Başkanlığı'nda toplanan Afet ve Acil Durum Yönetimi Merkezi, ilgili kurumlar aracılığıyla 3500'e yakın arama kurtarma personeli, çok sayıda insani yardım malzemesi ve 323 iş makinesini deprem bölgesine sevk etti. Bununla yetinmeyen Elazığ, depremlerde evleri yıkılan ya da ağır hasar görenlerle yaşadıkları tedirginlik nedeniyle evlerine giremeyen 40 bin depremzedeyi yurt, misafirhane ve apart otellerde misafir ediyor.
Geldik buraya. Şükür yani memnunuz. Her şey dört dörtlük. Yemek konusunda olsun, diğer konularda olsun. Allah razı olsun.
Evimiz hasar aldığı için buraya sığındık. Allah razı olsun devletimizden. Her türlü imkanı bize tanıdılar bize. Kalacak yer verdiler, yeme içme falan hepsini verdiler. Daha ne olsun, Allah razı olsun kendilerinden.
AFAD İl Müdür Vekili Ali Rıza Akay'la Gençlik ve Spor İl Müdürü Abdülsamet Eren, afetzedelerin yanlarında olduklarını söyledi.
Elazığ'da yaklaşık 40 bine yakın vatandaşımızın olduğu tespit edilmiş. Tabii bizim bilmediğimiz, kaydını alamadığımız vatandaşlarımız da var. Bu yani mevcutta şu anda 40 bine yakın AFSD'yi ilimizde barındırıyor.
Tüm afetlerde devletimiz gerçekten çok güçlü kararlar alarak vatandaşın yanında hep olmaya devam ediyor. Biz 20 Ocak 2020 depreminde de Elazığ'da hakikaten bunu çok büyük bir şekilde hissetmiştik. Halkımız, STK'lar da iyi bir dayanışma içerisinde yapmış oldukları yardımları yurt müdürlüğümüze iletiyorlar. Tabii biz buradan hepsini ihtiyaç sahibi ailelere de ulaştırmış oluyoruz.